Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün süt kaynatıyorum, yoğurt yapacağım. beş kilo sütüm kaynadı. Ben böyle havalandırıyorum beş altı dakika. Kısık ateşte on beş dakika kaynama, böyle kaynasın. Yoğurtu çok güzel oluyor. Tahta kaşık koyuyorum üstüne. on beş dakika kaynaması gerekiyor böyle. Ben sütümü on beş dakika kaynattım. Böyle süzgeç koyuyorum üstüne. Sonra mayalayacağım. Biraz soğusun. Kabak koymayın üstüne. Sütümü on beş dakika kaynattım. Böyle bir süzgeç koyuyorum üstüne. Kapağıyla kapatmayın. İçindeki o buhar komple dışarıya veriyor. Yoğurtu çok güzel oluyor. Soğumaya bıraktım. Sütü mayalamaya hazır. Şimdi mayalayacağım. iki kaşık yoğurt ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. iki kaşık süt ekleyelim. Ilık olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Kaymağı bozulmadan üstünü süzgeçle kapatıyorum yine de. iki üç saat böyle beklesin. Yoğurtumuz da hazır. Bir gece dolapta beklettim. Çok güzel olmuş. Taş gibi. Afiyet olsun. Çok güzel olmuş. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.